Herkese ben Uğurcan Yüksek'te. Minecraft Survival Games soruyoruz. Survival Games'e Demon Sümrü'de adlı map'teyiz. Bugün konum eski sevdiğim PvP'ciler hakkında olacak. Bahtımız çıktı. Rampage'i atmayacağım direkt. Rampage miydi lan? Rampage diyorduk değil mi lan? <laughs> Bir garip oldu. Şu Onur'u aslında yakalayabilirsem çok iyi olacak. Gel Onur. Onur gel buraya. Onurcuğum. Setini gördüm ben senin Onurcuğum. Yakalayamadım. Çok kötü yakalayış oldu ya. Bay bay Onur. Geliyorum. Geliyorum almaya. Neredeyse full set olduk. Eyvallah Onur. Bugün sevdiğim PvP'ciler hakkında konuşacağım. Biraz zamanın geçmesini bekleyeceğim. Sonra konuma girişeceğim hemen. Bir mesaj geldi. Tamam. Yemek lazım bana şimdi. Ya artık kardeşini sikme. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Ya benim bir tane erkek kedi var. Böyle bende 5 tane kedi var aslında. Bunu önceki videoda söylemiştim. Önceki videolardan birinde. Kardeş kardeşi sikişiyorlar. Anlamadım ben. Hatta yani kardeşi daha 5 aylık falan. Kendisi de 9 aylık. Ya kardeşi küçük bildiğiniz ama azmış, fıttırmış şey olmuş. Kardeşini sikmeye çalışıyor. <laughs> Ben de onu kurtarmaya gittim. Neyse ben konuma geçeyim. İlk olarak Alper 26'dan bahsedeceğim. Alper 26 dersem FNS aklınıza gelebilir. Çünkü FNS'i çok iyi kullanıyordu zamanında. O da FNS'i burada 9. slotta kullanıyordu. Tek tuşla geçiyordu. Aynı benim şu an yaptığım gibi. Ta o zamanlardan yapıyordu bunu yani o. Alperto'dan bahsedebilirim. İkinci olarak Chessboy var. Chessboy 99. O da satranç yüzünden falan YouTube'a bir ara vermişti. Sonra geri döndü. İşte geri döndükten sonra bir test videosu falan yükledi. Bir şeyler yaptı ama ondan sonra hiç video atmadı. 2-3 sene oldu galiba. Minimum olmuştur yani 2-3 sene. Hatta o <laughs> videosunun altında benim yorumum var. Zamanında atmıştım yani yorum. Neyse bu önemli değil. Aslına bakarsanız benim için en iyi PvP'ci de kendisiydi.
Çünkü Bull TC'de falan Badlion zamanı Master'a falan kasmıştı hesabını. Başka Master Türk de hatırlamıyorum ben. Şimdi yanlış olmasın. O zamanlarda pek takip etmiyordum açıkçası. Ama benim hatırladığım kadarıyla sadece Master olabilen Chessboy vardı. Üçüncü olarak bahsedeceğim kişi Ahmet PP var. Bu en son döndüğündeki hali değil. Daha önceki bu Survival Games zamanları çektiği zaman, bu Alpertu zamanları falan. O zamanki halini çok seviyordum. O zaman da cidden en iyi Türk PvP'cileri arasında falan vardı kendisi. Yani en iyileri arasındaydı. Onu söyleyebilirim size. Sonra yani PvP'ciliği o kadar iyi olmasa bile, yani PvP'si o kadar, PvP'ciliği ne demek amına koyayım? PvP'si o kadar iyi olmasa bile bence Nova Punch var. Kendisini PvP'si için değil, yani sohbeti veya işte ne bileyim adamın kişiliği güzeldi, anlatabiliyor muyum? Öyle kötü bir niyet sezmiyordum <laughs> adamın içinden. Adam iyi biriydi kısacası. O yüzden seviyordum. Dördüncü olarak bahsedebileceğim kişi kim var? Böyle sevdiğim. Kutay PvP var. Onun videoları da güzeldi. Kutay PvP demişken şey de vardı bak. X-Charter. Neydi onun ismi ya? İsmini unuttum adamın. Berat ha, Berat. Berat abi. O da sevdiğim PvP'ciler arasındaydı. Başka hatırladığım kim var? Hatırlamaya çalışıyorum. Bu arada Göksel Kırca falan da vardı. Ama ben onu bakın. Göksel Kırca vardı, bir de Amaçsız vardı. Ben bunları sevmiyordum. Çünkü prim yaparak büyümüşlerdi. Kanallarını büyütmüşlerdi. Bir gün MCSG'ye girdim. MCSG'ye girdikten sonra chatte işte Kırca pes etmez mi yazıyordu? Bir şey yazıyordu. Kırca dayan mı yazıyordu? İşte neymiş? Trafik kazası geçirmiş Göksel. Amaçsızla bunu planlamışlar. Amaçsız neydi? Amaçsızın ismini de hatırlamıyorum şimdi. İşte amaçsızla bunu planlamışlar. Ama aslında öyle bir şey yok. Asıl olay prim. Yani prim yaparak kanalını büyütmüştü kendisi. O yüzden bir şeylik var içimde. Semih'i de sevmiyordum. Bu Göksel'le Semih'in sonra bayağı iyi kanka olmuşlardı. Amaçsız bunu ifşalamıştı, bir şey olmuştu. Sonrasında bunlar küsmüştü, bir şey olmuştu. Ben tam hatırlamıyorum o zamanlar ama öyle bir şeydi. İsmetrg var tabii ki de. En iyi Survival Games kanalıydı. Kazanacağım mı lan yoksa? Diamond Sword'u var. Nereye kaçıyorsun bro?
Aşağı düşmek istemiyorum. Evet, kazandım. Yine bir videoda bak bu sefer tek başıma kazandım beyler. Bu arada şeyden de hiç bahsetmiyorum. Hiç böyle abone falan da istemiyorum. İzleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursa, like atarsa çok sevinirim. Bunu videonun sonunda söylüyorum ama bir abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Eminim unuttuğum PvP'ciler de vardır sevdiklerimin. Psycho Strike vardı mesela. Baya işte top 5 PvP'ci varsa o da top 5'in içindedir yani zamanında, 2017 zamanları, 2016 zamanlarında. Yani hatırlamadığım illaki PvP'ci vardır. Onları da belki ilerleyen günlerde bahsedebilirim. Bu videonun ikincisini de çekebilirim bu konunun. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.